Herkese Kocaeli Selahiye Köyü'nden merhabalar. Biz tatil dönüşü buraya geldik. Burada birkaç gündür dinleniyoruz, denize gidiyoruz. Sedalar falan da var, Özlemler falan da vardı. Bugün de domates yapacağız. Bu akşam yola çıkacağız. Domatesin videosunu, köy hayatımızdaki vlogu bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Allah nasip ederse. Özgür düşüyordu az daha hamaktan.
Ama nefes bırak arabayı.
Şimdi ben ona bir bakayım.
Nefes bırak arabayı.
Şimdi domatesi bir 100 kiloya yakın domates aldık.
Gel aşkım.
Seda ile birlikte yapacağız. Tamam, ben seni oturtturayım. Bir dakika Seda.
Şimdi ben seni oturtturamam. Nefes kucağımda ya.
Tamam, ben oturtturayım. Bekle.
Kaç tamam? 85.
Kaç kilo var şimdi domates?
85.
85 kilo domates var.
85.
Şimdi domatesleri yıkıyorlar. Heh.
Biz buraya koyalım ama.
Oradan kavanozlara ayarlıyor. Ben de şu Özgür'ü bir hama oturtturayım. Otur bakalım hadi. Hı. Otur.
Fırça sürmek istemiyorum ya. Fırça sür.
Aferin, oturdun. Hı, düşersin ama dikkat et, tamam mı?
Hayır, köpüğü sürdükten sonra fırçalamadıktan sonra ne anlamı var?
Benim arka tampona bir şey sürmüş, bir şey dökülmüş gibi. Plastiğe. Sanki çıkmıyor gibi.
Kalbim. Benim kalbim kim Nefes? Sensin anneciğim. Evet sensin.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Da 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 da. Da da da.
Ha, dedesi, dedesi, dedesi. Ha, dede, dede, dede. <laughs> Hey, dede, dede. Söyle. Söyle yengoşum. He, de, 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 de. Şimdi biz domatesleri nasıl yapacağız? Onu anlatayım. Kabuklarıyla yapacağız. Böyle küp küp ince ince doğrayıp kavanozlara koyacağız. Kavanozları kaynatacağız. Bu şekilde sonra artık kullanacağımız zaman da blenderdan geçirip böyle taze taze pişireceğiz. Bu yöntemi ilk defa bu sene deniyoruz. Onun öncesinde soyup yapıyorduk. Şimdi kabuklarıyla soymakla uğraşmayalım diye.
Otur abi bu be.
Böyle. Bu sizce iyi mi bu boyut?
Yani teyzem dörde bölün domatesleri. Siz çok iri doğruyorsunuz.
O da orada bölüyormuş.
Ama annem de diyor ki küçük doğrarsak daha çok alır kavanoz diyor.
Bizi. Evet. Basacağız bir daha.
Evet, mantıklı. Küçük küçük doğramak daha iyi gibi.
Evet. Birisi yapmış da geri çıkarmış şişeden. Şişe boşalmış yarıya kadar.
Şu çürük yerlerini atıyorum.
Aha bir balık alınca doğru.
Bana bak bana. Bana bak sen şımarıklık.
Evet, ateşimizi yaktık. Suyumuzu doldurduk. Burada da Özgü Duru dondurmacıyı bekliyor.
Çağır. Çağır dondurmacı bak.
Dondurmacı gelecek.
Bak çağır. Çağır.
Bir daha bir daha çağır kızım, duyma.
Çağır bakayım. Çabuk gel de. Kim gelecek kızım? Dondurmacı.
Dondurmacı.
Nereden gelecek kızım? Nereden gelecek dondurmacı? Oradan. Neli alacağız? Söyle bakayım. Neli istiyorsun? Limon, çilek, muz.
Şunun bir tipe bakın hele.
Çağır dondurmacı.
Ne oldu? Ne oldu?
Dondurmacı.
Hayır, beni yeme.
Köyün dondurmacısı. Çağır kızım.
Gel.
Annem ne yapıyormuş bakalım. Annem kesin yatıyordur.
Aynen annem her zamanki gibi.
Annem her zamanki gibi dinleniyordur, yatıyordur.
Bakayım aha işte al işte.
Al işte.
Al işte.
Ne yapıyorsun anne? Oyalanıyorsun.
Senin
Kızlar tüm hızıyla hazırlanmaya devam ediyor. Şöyle.
Boş kavanoz versene Seda. Arkadaşlar kavanozlarla kaynatmaktan vazgeçtik. Böyle kabuklu kabuklu doğrayacağız. Kavanozları öyle yerleştireceğiz. Kaynadıktan sonra yerleştireceğiz. Çünkü kavanozlar yarıya indiği için çok fazla kavanoz gerekiyor. O da pek işimize yaramadı. Bu yüzden burada kaynatıp sonra kavanozlara koyacağız. Vakumlu oluyor zaten sıcak sıcak koyunca. İşimize yarayacağı zaman da blenderdan geçireceğiz. Bu şekilde olacak. Evet, akşama annemler geliyor yemeğe. Bu yüzden onlara böyle kek yapmak istiyorum. Limonlu kek yapacağım. Geçen gün yaptığım portakallı tarçınlı kek de çok güzel oldu. Olsaydı onu yapacaktım ama o yok. O yüzden limonlu kek yapacağım. Şöyle bir tane limonun kabuğunu doğradım. Birazcık da limon suyu sıktım. Bir tane limon suyu sıktım. Şimdi bunlarla kek yapacağım. Hadi bakalım başlayalım. Bir su bardağı toz şeker, 3 tane yumurta koydum. Şimdi mikserle çırpacağım. Beyazlaşana kadar, köpükleşene kadar. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz köpük köpük oldu. Şimdi bir su bardağı süt, bir su bardağından az sıvı yağ ekleyeceğim. Sütü, yağı, limon suyunu ve limon kabuğunu da ekledim. Şimdi çok azıcık karıştıracağım. Sonra kabartma tozu, vanilya ve 2,5-3 su bardağı arası un girecek ve hazır olacak.
Nefese bakın.
Bana da bir tülbent ver. Bana da bir tülbent ver.
<laughs> Şu an aynı Seda, ne dersen de.
Gör bakayım kim aynı annesi mi?
Anne dur bir fotoğrafını çekeyim. Yengem çok güzelsin yengem.
Rüzgardan etkilenmesin diye taktik bu arada arkadaşlar. Hani sonradan linç tayfa şey yapmasın yani.
Hemen linç. Aynen. Kuş kuş kuş. Şimdi de ne yapacağız? Salata yapacağız. Evet Murat Bey.
Evet.
Tatilimizi yorumlarsanız 10 üzerinden kaç?
9.
Niye bir puan nereden kırdın?
Yoldan. <laughs>
Ben Özgü Duru'dan kırıyorum. 8.
Niye öyle diyorsun aşkım ya? Akıllı benim çocuğum.
Allah Allah.
Evet. Sen kendinden kır. Kızından kırmayacağını.
Kızlarına da hiçbir şey söylenmez. Ama kriz geçirirlerken ortadan tüyerler. <laughs> Babalık. Evet, şimdi bu akşam gidiyoruz İstanbul'a. Tekrardan maratonumuz başlıyor. Tuvalet eğitimiyle alakalı birkaç bir şey söyleyeceğim. Hala çok kötü gidiyor. Hiçbir gelişme yok, hatta gerileme var diyebilirim. Bir psikolog ile görüşeceğim bu konuyu. Belki oyun terapisi falan aldırır mıyım bilmiyorum. Hani olmuyorsa bez takacağım yani diyeceğim, çünkü psikoloğa diyeceğim ki hani bu çocuk öğrenmek istemiyor. Öyle söyleyeyim yani, istemiyor. Çünkü gayet konuşabiliyor. Anne çişim yok diyor. İşte geldi mi kızım yok diyor. Yani artık tuvalete de gitmek istemiyor. Yani inada bindirdi, öyle söyleyeyim size. Ben sordukça daha çok sinirleniyor. O yüzden ben bir psikologla konuşacağım. Olmadı bir 6 ay daha bez takacağım. Sonra devam edeceğiz. Ben anlamadım. Normalde influencerların çocukları 3 günde öğreniyor. <laughs> Kardeşim biz influencer değil miyiz? <laughs> Biz fenomen değil miyiz ya? 2 ay oldu. Bence onlarınki öğrenmiyor da işte. Neyse şimdi. Yok yok, Özgü Duru'nunki anormal. Evet biliyorum. Özgü Duru'nunki anormal bir durum. Normal bir çocuk 10 gün içinde öğrenir. Özgü Duru ama inat ettiği için her zamanki gibi yine inadıyla karşı karşıyayım. Ve aşırı başına buyruk olduğu için böyle bir sonuç aldığımı düşünüyorum. Herhalde ondandır diye düşünüyorum yani. Bilmiyorum, eğer psikolog bez tak derse inşallah der. <laughs> Çünkü gerçekten yani inanın ufacık bir halim yok yani. Sürekli onlarla muhatap olmaya artık mecalim kalmadı. Bitmiş durumdayım. Özgüdür, yıllar sonra sen bunları izliyorsan bana neler çektirdiğini gör anneciğim. Annelerin ayaklarına suyu içilir.
O öyle değil. Annenin, cennet annelerin ayakları altındaydı ama ben onu o şekilde çevirdim. Öyle yaptım ben. Özge öyle söyledi. Tamam mı? Evet, şimdi salata yapıyorum. Çok gaza geldim. Çok fazla kestim salatayı. Eridi salatayın içinde. Ay. Neyse, yabancı değiller annemler. Bu arada annemleri de çok özledim. Yani çok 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 özledim. Öyle söyleyeyim. Salata doğrayalım. Domates salatalık. Başka ne doğrayalım? Biber yok. Soğan doğrayalım. Öyle bir salata olsun. Hoş geldiniz. Ay, Dilara da gelmiş. Merhaba babacığım.
Merhaba, merhaba kızım, merhaba.
Evet, bu arada keki göstermemişim. Kek gerçekten muhteşem görünüyor. Şöyle göstereyim size. Burada da Ezgi var. Çeki bakayım. Hı. Annemler orada oturuyor. Çay da demledi, semaverdi. Bu arada yemeğimizi yedik. Domatesler de orada oldu. Çay eşliğinde kek yiyeceğiz. Ben şimdi keki keseyim. Afiyetle yiyelim.
Ayaklarımı parmaklarımı kırdın.
Nefes Özgür'ü yiyecek yine.
Sevil.
Böyle yap.
Ya selam verme.
Bir gelsene biraz yiyeyim diye bak. Oh. Allah gel. Gel biraz sevsin seni.
<laughs> Düştü ya, nasıl gidiyor? Özgür bir zıplasana, nefes görsün. Dur bir dakika, Özgür namaz kılıyor. Kıl kızım. Hadi amin yap şimdi. Hadi amin yap. Hadi nasıl namaz kılınıyor göster. Nasıl? Şöyle.
Hadi ayağa kalk, ellerini bağla.
Allah.
Ayağa kalk Özgür.
Ellerini bağla, ayağa kalk.
Böyle bak, böyle, böyle kalk ayağa.
Çocuk çocuk değil bu, başka bir şey.
Yap kızım öyle. Dön buraya dön ha.
Allahu Ekber.
Ha.
Yap. Amin.
Çok.
Biraz fazla koşuyor. Ablam diyecek ki sen onu da yapmıyorsun.
Bak bak bak, okuyor. Evet, en azından o yapıyor Ezgi. Hadi. Hadi dua oku şimdi.
Dua oku bakayım.
Biz şimdi kavanozları bir de bu şekilde kaynatacağız. Bütün kavanozlar burada değil. Yok. Bir kısmı da dışarıda. Sonra hazır olacak.
Şu dışarıda.
Ya böcekleri yedi.
Korkutuyor mu babamı?
Dur, böcekler gelmiyor. Dur korkuyorum, dur bağırma. Ya böcekler. <laughs> Dur teyzenin başına bak bakalım. <laughs> Saçlarını tut çek saçlarını. Dur bakalım saçların içinde var.
Hayır.
Dur saçların içinde var. Saçların içinde var. <laughs> Bakalım.
Aha bir şey geldi.
Dur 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 saldır saldır.
Aha.
Evet, artık yola çıkıyoruz.
Buradan da öp. Buradan da öp.
Teyzesini.
Sarıl, sarıl teyze.
Buradan da öp. Buradan da.
Oğlum onlar niye karıştırıyorsun?
Yeter, yoruldu, yoruldu, yoruldu.
<laughs>
Patlar onu.
Hadi. Çok kurumuş.
Hadi gidiyoruz artık.
Biraz böyle.
Kaynasın yeter.
Evet arkadaşlar, artık gecenin sonu, biz İstanbul'a gidiyoruz. Bir sonraki vlogumuzda inşallah İstanbul'da devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Şöyle de ne kadar saatimiz kaldığını göstereyim. 1,5 saat sonra Allah nasip ederse evdeyiz. Daha Adapazarı'na geçmedik mi?
Yok.
O zaman bayağı kısa gösteriyor şu an.
Marmara Otoyolu'ndan gösteriyor.
Normali yarım saatten fazla.
1 saat 54 dakika.
Ha, öyle işte. 2 saat yakın. Sonra oradayız. Saat 10.30, 12.30'da oradayız. Kendinize çok iyi bakın. Artık videoyu kapatalım. Sağlıcakla kalın. Bu arada Özgür de uyudu. Rahat rahat yolculuk yapacağız. Allah nasip ederse. Hoşça kalın. Bay bay.